Biz de buradan fullenir oynarız çocuklara. Ice mi oynasam bu sefer?
Şurada kanka. Şeyin arkasında.
Solda oynadım. Muhtemelen loot'talar. Sağla açıldım. Gördüm. Burada. Bak şimdi harekete bak. Harikasın be. Captain Mara.
Tık tık.
Tutalım gelenleri kanka.
Okey. Tamam.
İhtiyacın var mı? Herhangi bir şey.
Yok. Sis tabancası var.
Please go ahead. And a YP day.
Yapıştır.
Öyle diyorlar ya.
Hı,
Stop, wait. And YP day. Öyle mi giriyorlardı?
sanırsam. Şurada adam var kanka. İkisi de bisikletli.
Şaka yapıyorsun.
Evet evet.
Bisikletliyse hiçbir şey yapamazlar kanka.
Evet. Şöyle gidiyorlar. Hala markamda.
Tamam, oynuyorum çocuklara.
Tamam tamam.
Acele etme, yaklaşalım baya.
Eyvah.
Araç geldi.
Eyvah. Evet buydu kanka.
Kanka gel hemen. Arabaya gel.
Benim dibindeyim.
Arabaya gel kanka. Onlar da durdu.
Oy.
Şimdi oynarız. Position.
Bindiler.
Tepe var. Tepe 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 tepe. Tepe düştü.
Çok iyi. Onlardan da biri düştü.
Düştü orası. Gel kanka. İkisi de fert. Diğerleri nerede?
Kanka sağdaki adam tek yaşıyor. Ha. Ya inanılmazsınız. Çok iyisin.
Bitmedi.
Bittiler. Sen neredesin?
Helal. Dibindeyim.
Harikayız. Bir şey yok Taşo. Benimle kal. İyisin.
Köftemi yememişim de.
Ne oynadım be?
Vuruyorsun usta.
İçimdeki şey patlamayı bir anda şey dışarıya vurdum orada kanka, fark ettin mi?
<laughs>
Yani çok mütevazi görünmeye çalışıyorum ama bunu yapmam gerekiyordu bence ya.
Gördüm. <laughs>
Müthiş sol ayağımdan yapıştırdım.
Yetti abiler uzadı mı bilmiyorum.
Hemen gel kanka, hemen gel. Burası canlanacak birazdan.
Yapıştırdım.
Şöyle bir tepedeki çocuklara bakalım. Ulan bu tepedeki çocuklar var ya, bizi korudu.
Hı hı.
Adamlara vurdum. Ne hain adamım.
<laughs>
Hiç dönüp bir kere bile bakmadı ikisi de. Burada mı vurdum ben çocukları? Ha, bir tanesi burada. Loot'u. Kanka 6x. Diğerine gidelim. Diğer vurduğumuz çocuklara. Harika bir maç. Harika. En sevdiğim. Yolu da karşıya verdi. Yolumuz yol değil Yılmaz.
Vallahi öyle.
Neredeydi bunların araçları? Birader. Arkada mı kaldı? Nerede vurduk bunları?
Aynen kanka. Şurada şurada. Markımda.
Tamam, onlara da bakalım.
Bir araba daha kanka sağda. Markladım.
Kanka. Var mı lan bir şansımız? Buradan. Yok. Geçti geçti, gel. Çocuk bana da vurdu. Uyuz oldum onlara şu anda. Hemen bak. 69 yelek var. Çek kanka. Çıktık. Hemen şöyle.
Yapıştır usta.
Sarı line'dan oynayalım. Bu çocuklar bizi tutar ha köprüde. Smoke tabancanı hazırla.
Hı hı.
Hareketi gördün mü yalnız? Nasıl biliyorum orada olduklarını?
Çok iyi. <laughs>
Şimdi helalleşelim. Harika bir maç Yılmaz. Şuradaydı. Düştü.
Helal.
Bir tanesi de şu arada. Vurdun ona sen de bir tane.
Evet.
Arabayla oyna oyna oyna, arabayla oyna.
Geçti geçti geçti. Sen koş sen koş sen koş. Bekleme koş.
Sikeyim. Nasıl ya? Vay.
Çok iyisin.
Sen de öyle. Kanka hemen alana gitmemiz lazım. Bu çocuklara hızlıcana bakalım.
Benim göğüs patladı.
Sorun yok. İyisin, iyisin, iyiyiz. Yalnız var ya bak bu maçın bir YouTube'u gelecek gibi hissediyorum ya.
Hadi bakalım.
Kanka temiz yelek var.
Varsa çok pekala.
Ross neler gördü.
Oo, benzin az mı lan? Yetişir mi? Yetişir.
Şunu alalım. Hızlısı var. Lastiği var mı? Lastiği var. Artık değil mi? Bir yani bir level atlayalım Yılmaz. Böyle olmaz.
Bence de.
Yılmaz son 26. Çok iyi gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Şöyle bu tarafa doğru durmuyorum.
Hı hı.
Yapma. Lan ne arabaymış be. Lan Toros'la gelsek yalan olmuştuk.
Vallahi. Tam da beni headshotladı bu arada var ya. Ama ama.
Anne. Hayır bu oyun çok iyi bir oyun. Kanka ama şimdi mevzuyu hak ettiniz şimdi. Harikasın be çocuk. Bir eltim var. Tepe de var.
Kanka solda dağda.
Sağımız geliyor bu taraf. Şurası var.
7-1.
Kutu arkası.
Kafayı yaladı var ya.
Kanka onun arkadaşı da şurada.
Yakın bomba atan vardı, onu bilmiyorum. Yılmaz gelsene, biz rotate atalım hızlıca. Gel arabaya gel kanka.
Nasıl yemedi arkadaşı? Çıldıracağım.
Harika.
Arkadaşı düştü. Geldim sana.
Kimi yıktın? Kimi yıktın?
Şey kutudaki. Kutuya yakın olan.
Tamam. Arabaya bin kanka, sal onu.
Turuncu duruyor. Yukarıdan da sıkan vardı, uzayalım.
Sal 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 sal.
Bindim bindim bindim.
27 saniye var. Burada çok ağır kayıp vermeden çıkalım. Telsizim var bu arada.
Okey, tamam. Çok iyi.
Biz ne yaşıyoruz ya?
Çok değişik. <laughs> Geri geri gel geri geri. Araba gidiyor.
Kanka koş. Hiç durma. Hiç durma, koş.
Onlar da solda durmuş gördüm. Oo, burada da araba var kanka.
Kanka buralar dolu.
Evet.
Gel kanka. Gel kanka. Burayı da sal. Sal burayı.
Bunların arabaya çöküp başka bir yer.
Yok kanka. Sal burayı. Komple sal.
Okey.
Hazır mısın? Yelek kask alabilirsin.
Sadece kask değiştirsem kafi. Güzel.
Güzel. Aa, bende de kask patlaktı. Yılmaz bir salsana beni.
Geçme. Gelin mi?
Yok, orada kal kanka.
Smoke içinde.
Kanka beni bir salsana.
Gel buraya.
O vurduğum adam nasıl düşmedi onu anlamış değilim gerçekten.
Kanka.
Tepe var. Tepenin yeri çok iyi ya. Çocuk burada mı acaba?
Kanka ben şöyle bir yerdeyim. Bana gelme şansın olur mu?
Kanka bir arkayı bir son kez çekliyorum. O bir kişi vardı ya.
Tamam.
Beni şuradan vurdu çocuk. Birazdan aşağı inecek. Kanka şunun arkası. Atladı.
Kanka üstümüze indi.
Çatı.
Hı hı.
Şunun arkası tam dibindeydi.
Kanka ben içeride tatlı bir yere çıktım.
Tamam. Benim çantam da var. O yönden yana şanslıyım.
Okey.
Bir bak lütfen. Oğlum oyuna bak ya. Sana mı?
Bana kanka. Çok gösterme iyiyim altımda.
Nereden attı sana? Şuradan mı?
Hı hı. Ya
Nereye yıktı sana?
kanka şurada adam. Markımda içeride. Çok iyisin. Kanka beni almam.
Atla kanka.
Atlayamam bro. Maviye çıkıp yani maviye çıkıp buradan atlayacaksın kanka.
Tamam.
Hadi. Helal. Beni çok güzel headshotladı çocuk ya. Çatımız kaldı herhalde.
Aynen. 2v2'yiz. Çatıda.
Kanka sen direkt güzel yer al.
Hemen topla. Bilmiyorum ki adamlar nerede.
Kanka smoke yolu yapalım olmadı. Sana attım.
Çatıda ya. Çatıdan inecek.
Aynen çatıda. Çatıda.
İkisi de çatıda herhalde. Biri karşıdaydı. Şurada bir yerdeydi. Dikkat et. Oradan bakmasın diye smokladım oraları.
Ya buraya nasıl oynayacağız ki?
Kanka sen oraya smoke atıp oraya geçersin. Ben atlarken onları vurmaya çalışırım. İkimiz de geçersek olmaz bence.
Bu çocuklara birazdan alan gelecek, atlayacak.
Yani.
İkisi de...
Oy!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Yukarıdan. Helal be!
Havada vurduk be. Havada win. Havada win. Oğlum ne maçtı lan?
<laughs> Benim bombayı gördün mü?
Yılmaz.
Havada patladı düştü bir tanesi.
Şöyle dön dön.
<laughs> Bomba.
Dön bir free kick ver dön. Oh. Arkadaşlar bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yılmaz Şef'le harika bir winledik. Mükemmel bir maçtı. Yayını da sonlandıralım mı Yılmaz bu winle?
Olur kanka.